Kanalıma abone olun.
Survival Craft. Çok güzel. Evet, buradan başlatalım. Oyunu buradan başlatıyoruz. Yükleniyor. Şimdi bir gemideyiz. Bizi gemiyle getirdiler ve bıraktılar. Güle güle. Seni gelip gelip geri almayacağız yazdı. Almayın zaten, kendim kurtulurum. Şuradan gidelim. Şuradan şöyle gidelim. Bakalım neler var burada. Aa, ağaç. Minecraft'a çok benziyor bu oyun. Aynısı. Hop. Hop. Ağaçlarımızı alalım. Hop. Bu ağacı da aldık. Bir sürü ağacımız oldu. Biraz da kum alalım yerden. Belki lazım olur. Hayatta kalmak için önce ev yapmamız lazım. Balık da tutmak lazım aslında. Oltayı nereden yapabilirim? Ağaçtan olta yapılsa çok iyi olur. Hop. Çıkamadım. Merdiven yapayım bari. Evet, bu merdiven yapmak gayet kolay oldu. Şimdi ne yapsak acaba? Yağmur yağmaya başlarsa sırılsıklam oluruz. Vahşi hayvanlar da gelebilir. Kendimizi korumak için güzel bir ev yapmamız lazım. Merdiveni iptal edelim de tehlikeli bir hayvan girerse merdivenden inip gelmesin. Şuraları da kazalım. Evet, kum lazım bize zaten. Ya çok yoruldum. Güzel oldu. Aa, bir şey oluyor. Kapat kapat.
Burada saklanabilirim.
Zombi miyim ben ya? Güneşten etkileniyorum. Böyle ev olmaz ya. Çok basit bir ev oldu bu.
Zombiler güneşte yanıyordu.
Tuzak gibi.
Galiba burada bekleyeyim.
Galiba zombi karakterini seçmişim.
Belki bir hayvan oradan geçerken tavşan düşerse onu pişirip yiyebilirim.
Ne alaka? Olmaması lazım öyle bir şey. Tamam, böyle gayet güzel oldu. Burada uyurum. Güzel oldu aslında.
Şuraya bir tane de yatak koysak.
Tuzaklı ev.
Aa, yatak yok.
Neyse, tahtayı koyup geri alayım. 20 tane yaptım. 19, 18, 17, 16 ve bir masa. Yemek yemek için ideal. Gayet güzel oldu. Birkaç bir şey daha üretebilirsek. Masayı şuraya koyalım. Çok iyi oldu.
Düşüneyim. Aklıma bir şey geldi. 16 tane vardı. 15. Sopa yaptım. Bu sopayı nerede kullanabilirim? Kılıç mı yapsam acaba? Evet, kılıç iyi olur. Savaşmam gerekebilir. Dışarıda çok tehlikeli yaratıklar var. Akşam olduğunda gelecekler biliyorum. Çok güzel oldu. Aa, baltayla da yer kazmak çok zor. Kürekle daha rahat. Evet, bakın gördünüz mü? Balta ağaç kesmek için, kürek yeri kazmak için. Çünkü kumda daha iyi hareket edebiliyor. Biraz da şöyle, biraz da böyle kazmayla. Evet, kazma varmış bende ya, haberim yok. Ama tahta kazma, tahta kürek çok eski, kırılır birazdan. Biraz daha ağaç kesmek zorunda kalabiliriz. Çok derin oldu ya. Neyse, buraya yeraltı şehri yapacağım. Eğer yeraltı şehri yapmamı istiyorsanız takip edin. Şurayı da kıralım. Orayı da. Burayı da kırın. Hop hop. Ya ben nasıl geri çıkacağım acaba? Ya çiçek de ekebilirim buraya. Yeşillendirebilirim biraz evimi. Ama bana meşale lazım. Birazdan karanlık olunca göz gözü görmez. Evet, meşale şart. Hop. Nasıl yaparım ya? Ya şunu geri kırıp yeniden yapayım bari. Biraz daha derine mi gitsem? Aşağıya gideyim bari. Tum tum tum. Maden de yok. Hep kum. Ama taş biraz değişik değişik renk oldu, gördünüz mü? Daha sert bir kayaya dönüştü. Yerin altına indikçe katmanlar değişiyor. Biraz maden arayalım bence. Çünkü maden lazım.
Neyse, biraz sessiz devam edelim oyuna. Bence oyunun keyfini çıkaralım. Hadi bakalım, ben devam ediyorum. Biraz konuşmayacağım. Ama sonuna kadar izleyin. Bakın size sürpriz yapacağım. Aha.